Basacak.
Tamam geldim. Gel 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 gel. Ben tünel tarafına bakıyorum. Korkaklar gelmemiş ya. Ben de şimdi bizim tünele girmişler.
Baksana bir tünele. Sen tünele.
Yok yok tünel boş. Komple bakayım mı be? Bir gösterme tamam mı?
Kule düştü.
Tamam. Vurdum birkaç tane.
Basmasaydın.
Vurdum vurdum vurdum.
Tam basma.
Yok yok. Geliyorum yanına bir dakika sakin ol.
Kule altı.
Açıkta vurdum. Sen kimi vurdun?
Tünelde tünelde.
Tamam.
Tünelde.
İzle onu.
Bası tarafında.
Ananı be. La ben açıktan çıkmasını bekliyordum ha.
Alırız ya Zahit. Basmasak.
İnşallah inşallah. Yok yok.
Tek kişi kalınca bas, bastık da adam bana tek attı ya.
Sen var ya nerede düşürdüğünü söyle. Ben sandım sen sağdakini düşürdün.
Kule altındaydı, ben ondan bastım.
Ben duymadım. Kule tünel var. Kule var. Allah be. Bak bizim fareyi. Ananı be.
Zahit düşme Zahit. Çok zora giriyorum üç kişi. Çapraza geçme ya, boş ver.
Yanında savaşım o zaman.
Tamam aynen, gel yanıma. Yanımda dur. Çünkü sen e, düştüğünde ben sana res gelemiyorum.
Yok gelemem tabii.
Ha. Onun yanındaki adam gelir. Onlar üç kişi avantajlı. Kule attı. Sağ taraf düştü. Bir daha düştü. Helal.
Bir daha resliyor. Bir daha.
Helal.
Dalak mı?
Bas bas.
Solda.
Helal. Lan beş kişi vurdun amına koyayım.
<laughs> Yargı dağıtıyorum oğlum ben. <laughs> Aha böyle Satışa'daydık.
Ben de iki vurmuşum.
beş altı ay önce, tamam mı?
He.
Kaç vurdum? otuz üç mü otuz beş mi vurdum? Klan versus daha. <laughs> otuz beş tane vurdum valla. S S'i var adamın.
Bayın mı?
Payın da ha.
Tamam hadi.
Payın da vuruluyor. Res atılıyor ya. Kule gitti.
Kule resicek.
Aynen. Kule gitti.
İşte kuleden dikkat dağıtıp alttan vuracak işte, anladın mı taktiği?
Aynen. Aynen.
Tünel.
Benim canım az ya.
Tünelde var biri. Bir aya vurdum ama kaçtı.
Benim canım az. İki kişi var ya, adamları şey yapıyoruz. Resle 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 gel gel.
Aa ben vurmuşum lan, şansa bak, hiç dikkat etmedim ha. Erkek basmış ya. Lan bitmedi mi? Bitti sandım.
Kule altında. Basma basma basma.
Yok yok.
Kaçtı.
Nereye?
Sol tarafa doğru.
Ölme ha.
Ah resle resle resle.
Tamam sakin.
Resle. Verme. Helal.
Git lan. Kuş.
Alıyoruz ya. üç beş üç beş.
Hadi hadi. Günde üç, ben de üç vurdum.
<laughs> yirmi altı.
Şimdi bu elde ben üç vurdum.
Sen de vurdum da.
Yani üç tane.
yirmi altı vurdum ha. <laughs>
Sen de galiba bu el iki vurdun. iki mi üç mü vurdun?
Herhalde. Bu el fazla vuramadım. Her el beş beş vuruyorum.
Hmm.
on elde yirmi altı kere vurdum. El başı iki nokta altı yapıyor değil mi? Yani üç, üç de ortalama.
Ah be, nasıl kaçırdım onu be. Tünelde kaçtı, beni gördü kaçtı. Kule var bir tane.
Tamam.
Lan düşünsene basa kalıyorlar.
Fiş çekseler var ya alırlar ha.
Mükemmel olur. Valla fiş çekerlerse üzülmem, ben yenildiğimi sayarım. Bunlar gelmeyecek ha. <laughs>
Gelmeyecek tamam. yirmi yedi vurdum.
Tünel var bir tane.
Yan kule var, yan kule.
Ah be. Panel vurdu. Helal. Lan vur şunu ya, Allah belanı versin. Bak faredesinde. Faresinde vur onu. Hadi canı pert. Ulan adamsın sen lan. <laughs> Oh yendik ha.
Yar Nasıl yargıda attım?
Ben niye durdum biliyor musun bir ara? Videoya aldım.
Valla.
Allah aldım.
Dur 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 dedim.
Videoya selam söyle, sesini de kaydediliyor.
Aleykümselam. Şu an aynen.
Hadi bakayım. Dur şu videoyu kapatayım. sekiz dakika sürmüş. Hadi adam olun lan.
Öyle Soylay Yıldız falan dinlemeyin.
<laughs>